Güneş'e bir uzay aracı gönderdiler. Fakat geri döndüğünde içinden hiçbir insan çıkmadı. Sadece bir mesaj vardı. Helios yalnız değildi. bin dokuz yüz altmış bir yılında dünya iki süper gücün gölgesinde titrerken kimsenin duymadığı bir proje sessizce başlatıldı. Resmi kayıtlarda Güneş Radyasyon Kararlılık Testi adıyla geçse de perde arkasında bu program çok daha karanlık bir amaca hizmet ediyordu. Sadece belli başlı bilim insanlarının bildiği gerçek, Güneş'in manyetik alanında açıklanamayan bir boşluk tespit edildiğiydi. Bu boşluk sıradan bir anomali değildi. Sanki bir şey Güneş'in içinden geçip gitmiş ve arkasında devasa bir iz bırakmış gibiydi. İşte bu yüzden proje Helios doğdu. Programın başına getirilen Doktor Adrian Halen, teorik astrofizik dünyasında bir dahiydi. O, Güneş'in manyetik katmanlarında görülen bu garip çöküntünün doğal bir olay olamayacağını söylüyordu. Halen'e göre bu iz bir geçiş iziydi. Bilinmeyen bir varlık ya da yapı Güneş'in dokusunu yarmış olmalıydı. Helios sıradan bir uzay aracı değildi. Dış kabuğu bilinmeyen bir polimerden yapılmıştı. Bu malzeme ışığı yutuyor, sonra neredeyse canlıymış gibi geri yayıyordu. Bilinen hiçbir metal onu eritemiyordu. Bu yüzden Helios'un Güneş'e yaklaşma ihtimali bilimsel olarak mümkün görünüyordu. Fakat aracın içinde bir bölüm daha vardı. Kimsenin izninin olmadığı T S sıfır kodlu gizli bir kapsül. İçinde kimin olduğu bilinmiyordu. Projede çalışanlar arasında dolaşan tek söylenti ise şuydu: birini Güneş'e mi gönderiyorlar? bin dokuz yüz altmış iki Mayıs'ında Helios sessizce fırlatıldı. Dünya o an hiçbir şeyin farkında değildi. Araç Güneş'e yaklaştıkça laboratuvardaki ekranlarda imkansız değerler belirmeye başladı. Güneş'in koronasının hemen altında sıcaklığın düşmeye başladığı dev bir bölge vardı. Fizik kurallarına göre bu mümkün değildi. O bölgenin milyon derece sıcak olması gerekirdi. Doktor Halen monitörlere bakarak sadece şunu söyleyebildi: Boşluğu bulduk. Helios bu garip bölgeye girdiği anda tüm sinyaller kesildi. Merkez adeta nefesini tuttu. Dakikalarca hiçbir veri gelmedi. Sonra, yirmi dakika sonra tek bir sinyal belirdi. Bu sinyal üç katmandan oluşuyordu. Helios'un kendi gönderdiği imza, Güneş'in doğal manyetik gürültüsü ve üçüncü bir katman. Bu üçüncü katman Helios'un sistemlerinden gelmiyordu. Organik değildi, mekanik değildi. Bir yanıt gibiydi. Frekans, o dönem cihazların algılayamayacağı kadar geniş bir aralıktaydı. Ritmik ve bilinçli görünüyordu. Doktor Halen bu sinyale uzun süre baktıktan sonra dudaklarından şu cümle döküldü.
Bize bir şey konuşuyor. Ardından beklenmedik bir şey oldu. Helios'un dönüşü on dört gün sürmesi gerekirken araç yalnızca altı gün sonra geri döndü. Yörünge verilerine göre araç başka bir rota izlemişti. Sanki uzayda görünmez bir koridordan geçip geri dönmüş gibiydi. Helios'un gövdesi ağır hasar almıştı. Fakat yanık izi yoktu. Bu, güneşe yaklaşmış hiçbir aracın gösterebileceği bir durum değildi. Sanki büyük bir güç Helios'u sıkıştırmış, sonra bırakmıştı. Gizli kapsül açıldığında içeride kimse yoktu. Fakat koltuğa bağlı manyetik banda bir kayıt işlenmişti. Bu bant incelendiğinde içindeki sesler şöyleydi. Derin bir titreşim. Metalik bir uğultu, ritmik bir tonlama. Ve insana benzeyen ama hiçbir dile uymayan bir ses. Kayıttaki ses ne? Helios'a, ne ekipteki kimseye, ne de bilinen bir canlıya aitti. Bu ses güneşin boşluğundan geliyordu. Proje Helios apar topar kapatıldı. Doktor Hallen ortadan kayboldu. Tüm belgeler ölü arşivlere kaldırıldı. Dünya bu görevin varlığından hiç haberdar olmadı. Ta ki bin dokuz yüz seksen üçe kadar. Eski bir Helios çalışanı ölmeden hemen önce gizli bir kutu bıraktı. Kutudan yalnızca iki cümle çıktı. Helios yalnız değildi. Boşluk tekrar açılırsa geri dönerler. Altında bir tarih vardı. iki bin yirmi dört. Aktivasyon penceresi. Ve gerçekten iki bin yirmi dörte gelindiğinde Güneş'in manyetik kutbu değişmeye başladı. Bilim insanları bunun normal bir döngü olduğunu düşünürken Helios'un eski kayıtlarını bilen birkaç kişi aynı şeyi fark etti. Boşluk geri dönüyordu. Güneş üzerinde beliren lekeler Helios'un kaydettiği frekansla aynı titreşimi taşıyordu. Sanki güneşin içinde bir şey hareket ediyordu. Sanki derinlerde bir şey uyanıyordu. Ve Helios'un koltuğunda bulunan o tek mesaj bugün hala açığa çıkarılmadı. Ancak sızıntılara göre mesaj şöyleydi. Biz ilk değildik.